Kanalıma hoş geldiniz. Samsung J yedi Pro ekran değişimi yapacağız. Ekranımız kırılmış. Şuradan darbe almış. Bu J modellerde ekran kırıldığı zaman görüntü özelliği de gidiyor. Şu anda cihaz açık. Açık olduğu halde görüntü yok. Şarja takıyorum. Şarja taktığınızda cihaz sessizdeyken ya da ayarlarda bildirim sesleri var. O sesler kapalı olduğu zaman şarja taktığına dahil bir ses gelmesi gerekiyor. O ses de kapalı olduğu için ses de gelmiyor. Hani sizin de böyle bir probleminiz varsa, diyelim ekranınız kırılmış. Eğer görüntü yoksa aklınıza şu gelebilir. Acaba anakartta zarar görülmüş mü? Hayır, bu modellerde öyle. Bilginiz olsun. Ekran kırıldığı zaman görüntü özelliği de gidiyor. Bilginiz olsun. Evet, ekran değişimi yapacağız. Ekranı biraz ısıtmamız gerekiyor. Yapışkanlı olduğu için. Onu ısıtıyorum. Yapışkanlığı salınsın diye. Evet, hava makinesiyle ısıtıyorum. Aynı bölgeyi tutmayınız. Cihazınıza zarar verebilir. Çünkü fazla ısı olunca cihazınıza zarar verebilir. İzzet Bey, elimde hava makinem yok. Ne yapmalıyım? Saç kurutma makinesi de aynı işi görüyor. Bilginiz olsun. Evet, biraz da onu da ekrana göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi şu naylona zarar verdiği gibi cihazınıza da verir. Bilginiz olsun. Ondan biraz telefondan uzak tutun. Evet, şimdi de saç kurutma makinesiyle ısıtacağım. Eğer ekran ilk defa değişiyorsa biraz daha zor olabilir. Daha önce değiştiği için biraz daha kolay sökülür. Bilginiz olsun. Evet, şu da aynı görevi görüyor. Saç kurutma makinesi. Ben şöyle ekrana göstereyim. Gördüğünüz gibi aynı ısıyı bu da veriyor.
Evet, bu model, bu modeller önden açıldığı için şuradan ısıtmamız gerekiyor. Cıvata sistemi yok bu modelde. Ekran sökümü yapılırken şu fonksiyon tuşlara dikkat etmelisiniz. Menü tuşu, home tuşu, geri tuşu olmak üzere. Bunlar altta film var. O filme dikkat etmelisiniz. Bilginiz olsun. Evet, özellikle şu alt kısma dikkat etmelisiniz. Çünkü orada fonksiyon tuş filmi var. Evet, ekranı çıkardık. Ekranı çıkarırken yapışkanları çıkarmanız gerekiyor. Yeni takacağınız ekran zarar görmemesi için şu kenar yapışkanları çıkarmanız gerekiyor. Evet, fonksiyon tuş filmlere dikkat etmeniz gerekiyor. Şunlar koptuğu zaman ekstradan bir masraf çıkar size. Buna dikkat etmelisiniz. Hani ekran artı fonksiyon tuş filmi masrafı çıkar. Buna dikkat etmelisiniz.
Hazır ekran değişimi yapılırken başka bir sorunları varsa onları da halledebilirsiniz. Çünkü ekranın kırılma riski var cihazı sökerken. Diyelim kamera bulanık çekiyor ya da bataryası az gidiyor. Beraberinde onları da değiştirebilirsiniz. Bir daha masraf olmasın diye. Ha, aklınıza takılan sorularınız varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler sadece yorumun cevabı değil, sizleri anlayana kadar cevap yazmaya devam ediyoruz evvelallah. Telefonu şarja tak Murat Bey. Evet, bu kenar temizliği yapılmadığı zaman yeni takacağınız ekran oradan kırılma riski çok yüksektir. Mutlaka temizlemeniz gerekir. Evet, şu anda iyice temizledim. Evet, şu anda ekranı takacağız. Cihaz açık. Biraz da onu da paylaşacağım. Önemli bir husus. Şu anda ekranı taktım. Yeni ekranı şarja takıyorum. Başınıza böyle bir olay gelirse. Bak şu anda hala açılmıyor. Neden açılmıyor onu hemen anlatacağım. Şu anda cihaz açık olduğu için şöyle bir tuşlama yapmanız gerekiyor. Home tuşu, power tuşu, ses artı tuşuna basılı tutuyoruz. Şu şekilde.
Evet, bu sizi uğraştırabilir, bazen açılmayabilir. Tekrar tekrar deneyin. Ses artı tuşu açmıyorsa ses kısma tuşuna basılı tutun. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, sizin de böyle bir olay başınıza gelirse bu şekilde yapmanız gerekiyor. Cihaz açıkken yeni takacağınız ekran görüntü vermez, bilginiz olsun. Acaba başka bir sorun mu var? Hayır, başka bir sorun yok. Sadece söylemiş olduğum gibi. Cihazımız açılsın. Çünkü başta da size söylemiştim ya, hani ekran titriyordu. Açık olduğu için. Bir de eski ekranda ekran kırık olduğu için görüntü özelliği de gitmişti. Bir de bildirimlerde şarja takma dahil ses kapalı olduğu için orada da bir ses vermiyordu. Evet, şimdi ekran testi yapacağız. Ekran testi nasıl yapılıyor? Hemen tuşlama bölümüne giriyoruz. Klavye, yıldız, kare, sıfır, yıldız, kare tuşuna basıyoruz. Şöyle bir test menüsü geliyor. Evet, şöyle testler yapıyoruz. Evet, sensör testi de çok önemli. Şu anda sensör neden böyle? Bu şekilde olduğu zaman bozuk anlamına geliyor. Ekran yapıştırdım, yapıştırmadığımız için evet, şöyle bir sıkıntı oluyor. Bak, bıraktığım zaman böyle olduğu zaman sensör bozuktur. Ya önde bir şey vardır ya da bozuktur. Ona dikkat etmelisiniz. Çünkü ekranı kapadığınız zaman, yapıştırdığınız zaman sökülüşü zor oluyor. Buna dikkat etmelisiniz. Bu testten iki tane önemli test var. Birinci test sensör, ikinci test ise dokunmatik testi. Hemen dokunmatik testi de yapıyoruz. Önemli hususlardan yıldız kare, sıfır yıldız kare yapıyoruz. Bu toş dediğimiz dokunmatik testi. Şöyle çiziyoruz. Ekranın hepsi yeşil olması gerekiyor. Şu beyaz kareler.
Burada gördüğünüz gibi altta iki tane kare kaldı. Bazen onlar olmuyor. Nasıl olmuyor? Mutlaka e, klavyede ya da bir kenarında bir sıkıntı olduğu için olmuyor. Eğer böyle hepsi olursa, yeşil olursa zaten buradan kendinden atıyor. O ekranın dokunmatiğin sağlam olduğunu gösteriyor. Evet, bir üçüncü test ise hemen söyleyeyim. Bu Sub Y K, o da çok önemli. Fonksiyon tuşlarının sağlam olup olmadığı testidir. Şurada geri tuşu, menü tuşu, home tuşu, power tuşu. Her bastığında eğer sağlam ise farklı bir renk gelir. Ses kısma ve artı tuşu. Gördüğünüz gibi. Dikkat edin. Geri tuşu, menü tuşu, home tuşu, ses kısma tuşu, artı tuşu ve power tuşu. Evet, gördüğünüz gibi her bastığımda farklı bir renkleri geliyordu. Ve şu anda testler tamamdır. Cihazı kapatıyorum. Ekran testi yapmadan kesinlikle ekran yapıştırmayın. Şu jelatinleri de çıkarmayın. Çıkardığınız zaman ekranın garantisi bitiyor. Bilginiz olsun. Evet, şu bandajları çıkarıyoruz. Murat Bey, bana makası verir misin? Ve şu jelatini çıkarmayın. O üstüne kaldığı zaman ekranın sağlamlık açısından daha iyi olur. Bilginiz olsun. Evet, bir de bu yapışkanla da T yedi bin veya da B yedi bin yapışkanla. Bunun ucu sivri olduğu için kenarlara yapıştırabiliyorsunuz. Evet. Yapışkanı yaparken hepsini yapıştırmayın. Şu kenarlarda, çünkü ileride bir sıkıntı olduğu zaman ekranı açmak için, sıkıntı çekmemek için bilginiz olsun. Şöyle köşelerden hafif yaptınız mı yeterli oluyor zaten. Şöyle. Evet, önceden ben de yapıştırıyordum. Sonra baktım cihazı açarken sıkıntı çekiyordum. Arkadaşlar, ben ne biliyorsam hepsi sizlerle paylaşmaktayım.
Evet, bu yeterli. İşiniz bittikten sonra yapışkanın kapağı kapatmayı unutmayınız. Açık kaldığı zaman özelliği gidiyor. Bilginiz olsun. Ve şu anda ekranı takıyorum. Tabii bu işlemi yaparken cihazı kapatmanız gerekiyor. Az önce göstermiştim. Cihaz açık olduğu zaman nasıl bir sıkıntı yaşadığını gördüm. Yapıştırdıktan sonra tekrar açıp kontrol etmeniz gerekiyor. Söylemiş olduğum gibi yapışkanlıdır. Yapıştığı zaman biraz zor açılıyor. O sebepten dolayı bütün kenarları yapıştırmadım. Sadece köşelerde yaptım. Hani ileride bir sıkıntı olduğu zaman kolay bir şekilde açmanız için yapışkanı hepsini yapıştırmadık. Bilginiz olsun. Evet, herhangi bir problem yok. Tekrar kapatıyorum. Ekran montajı bittikten sonra şu lastikler bir iki saat üstüne kalacak şekilde daha sonra kırılmaz cam takmayı ihmal etmeyiniz. Çünkü kırılmaz camın baya bir faydası var. Evet, şu şekil. Böyle bir iki saat kaldıktan sonra lastikleri çıkarıyorsunuz. Kırılmaz cam yapıştıktan sonra cihazınızı kullanmaya başlayabilirsiniz. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.